yin su. Yersel kısımda yin tavşan. Ve bu ağaç elementine denk geliyor. Bunları şu ana kadar anlattıklarımdan zaten birleştirebilirsiniz kendi kendinize. Ee, dişil enerji önemli olacak, evet. Ama yin enerjinin hakim olması ne demek? Hakim değil zaten. Dişil enerji güçlenecek. Güçleyen bir besleyici enerji olacak yıl boyunca. Peki bu ne demek? Kadınlar değil sadece. Evet, kadınlar, çocuklar, e, dikkat edeceğiz, etmeye ihtiyaç duyacağız yine. Çünkü öncelikli olarak yin enerji eril, eril, dişil yin yang erkek değil. Ve gücün azalması anlamına da gelmiyor. Gücün bilgece, demin anlattığım gibi tohumları koruyan, besleyen ve içeride büyüten şekilde kullanılması. Yani eğitimle ilişkili. Yani e, içsel açıdan iç büyümeyle ve e, toplumda da, insanın kendisinde de, bireysel bazda da, büyük toplumsal bazda da çekirdeğin sağlamlaştırılması. Atomik çekirdeklerin, ailenin, e, klanların, e, ondan sonra e, ruh gruplarının, e, doğru olan e, erdemli e, oluşumların, e, sivil toplum kuruluşlarındaki dayanışma ve birbiriyle de saflaşmadan birleşmeye doğru bir idrakın gelişmesi. İnsanlarda eğitimciler, eğitmenler, eğitim alanları arasındaki çatışmalar çok malumunuz herkesin arasında. Hepimizin zihinleri orayı kıvırmaya, bükmeye ve orayı aşmaya çalışıyor. Ondan sonra ben doğru yapıyorum, o eğri yapıyor, çatışmalar. Bunun taiçisini öğrenmeye ihtiyacımız var. Bu başlıyor, başladı. Birleşmeye ihtiyacımız var ama birleşme pat diye gerçekleşmeyecek. Bu çatışmalar onun müjdecisi. Ne diyorsun? Öyle. Kaostan sonra Teos doğar. Kozmos da öyle doğdu diyorum. Çünkü e, o çatışmalar bize dengeyi bulmanın e, anlatıyor ve birliği korumak. Madame Blavatsky'nin de söylediği gibi yine hatırlatacağım. Çünkü e, Hipatya'nın, e, İskenderiye'nin büyük filozofu, kadın filozof Hipatya'nın da söylediği gibi bizi birleştiren şeyler ayıran şeylerden daha fazla. Böyle birliği koruyalım. Sembolümüz de bu, değil mi? Şimdi dişil enerji, orayı tamamlayacağım. Kadın demek değildir. Dişil enerjinin uyanması ve doğru kullanılmasına ihtiyaç var. Hem kadında hem erkekte o yin enerji var. E, hormonlarımızda bile var. Herkeste. Ve konu fiziksel olarak erkek dişil olmak değil, roller, içsel psikolojik motivasyonlar, enerjimizi kullanmak açısından daha bilgece, daha hayat veren, öldüren, kesen, asan değil, birleştirici.
Tohumları koruyan, besleyen, büyüten tutumları zihinsel ve psikolojik açıdan geliştirmek. Eleştiren, yargılayan, kesen, asan, biçen, bundan dolayı zaten dünyada insanlık ızdıraplar içinde. Kanlar akıyor. Fiziksel veya metafizik anlamda veya duygusal anlamda görünmeyen acılar gittikçe çoğalıyorlar. Bu nedenle de romantizmde bunlar şifa bulmayacaklar. O yüzden gelen yıl, tavşan yılı romantizm anlatmıyor. Dişil enerjinin bilgece kullanımını, bilgelik ve aşk enerjisini anlatıyor. Bu ikinci logosun, evet, birin.